Filistinlilerin yaptığı insancıl gösterilere uyguladığı orantısız güç ile binlerce gencin sakat kalmasına ve bir ömür boyu tekerlekli sandalyeye mahkum olmasına sebep oldu. Türkiye için bir güvenlik sorunudur. Beslenen İsrail güçleriyle yakınlaşmayı kabul etmiyor ve şunu tekrardan haykırıyoruz. Filistin özgür olana dek, Mescid-i Aksa'daki işgal durdurulana dek seferimize devam edeceğiz.
Tekbir! Allahu Ekber! Tekbir! Allahu Ekber! Şehitler ümmetin onurudur. Şehitler ümmetin onurudur. Şehitler ümmetin onurudur. Gazze'ye, Aksa'ya, direnişe bin selam. Siyonist işgal yıkılacak elbet.
Siyonist işgal yıkılacak elbet.
İsrail güvenlik güçleri yaralılara bile kelepçe taktılar. Yakınlarıyla, arkadaşlarıyla görüşmesine, görüşmelerine engel oldular. Mavi Marmara çok iyi incelenmesi lazım. Artık Müslümanların hangi noktaya geldiğinin çok iyi tahlil edilmesi lazım.
yirminci yüzyılın başlarında Orta Doğu'da ciddi kırılmalar, bu kırılmaların getirdiği büyük değişimler yaşandı. Bölgenin hakim gücü Osmanlı'nın zayıflamasıyla uzun yüzyıllardır adalet ve barış çınarı altında yaşayan bu coğrafyada kanla işgal tarihi yazılmaya başlandı. Bu süreçte önce Hristiyan Siyonizmi, ardından Yahudi Siyonizminin girişimleri sonucunda dünyanın pek çok yerinden Yahudiler bölgeye getirilerek Filistinliler yerinden edilmeye başlandı. Bölgeye gelen Siyonistler manda rejiminin de çabaları ile silahlı çeteler oluşturarak yerli halkı yerinden etmeye çalışmış, kolonileşme faaliyetleri içine girmiştir. Etnik temizlik diyeceğimiz bu süreçte sistematik bir soykırım yaşanmış, yüz binlerce Filistinli yerinden edilerek İsrail İşgal Devleti'nin kuruluşu ilan edilmiştir. Bugün geldiğimiz noktada Filistin topraklarının neredeyse tamamı apartheid İsrail rejiminin işgaline uğradı. Kurulduğu günden itibaren bölgedeki hak ihlallerine devam eden İsrail, uluslararası hukuku ayaklar altına alarak bölgede bitmek bilmez bir kriz sarmalı üretmiştir. Bu kriz sadece Filistin toprakları ile de sınırlı kalmamış, dalga dalga tüm dünyayı etkisi altına alan bir virüse dönüşmüştür. İsrail'in son yıllardaki karnesine baktığımızda hemen hemen her gün ayrı bir hak ihlali ve yerinden etme görülmektedir. Çocuk, yaşlı ve kadınlar üzerinde uyguladığı sert ve acımasız politikalar ile milyonlarca insanın yerinden edilmesi, evlerini yıkarak topraklarının işgal edilmesi, mabetlere saldırarak din özgürlüğünün elinden alınması bu ihlallerden yalnızca bazılarıdır. Filistinlilerin yaptığı insancıl gösterilere uyguladığı orantısız güç ile binlerce gencin sakat kalmasına ve bir ömür boyu tekerlekli sandalyeye mahkum olmasına sebep oldu.
Sadece son yetmiş yıldır Orta Doğu'da problemden, kandan ve gözyaşından beslenen Siyonist işgal çeteleri, Siyonist işgal çeteleri sadece Filistin için değil, Türkiye için bir güvenlik sorunudur. iki bin on yılında insani yardım taşıyan Mavi Marmara gemisine uluslararası sularda yaptıkları hukuksuz saldırılar ile dokuz vatandaşımız şehit edilmiş, bir kişi dört yıl boyunca komada kaldıktan sonra şehit olmuştur. elli altı insani yardım gönüllüsü de ağır bir şekilde yaralanmıştır. Bu saldırı sonrasında yaşanan süreçte Mavi Marmara Derneği olarak tam on iki yıldır süren hukuk mücadelesine başladık. Ailelerimiz ve arkadaşlarımız adına ulusal ve uluslararası mecralarda yaptığımız kişisel başvurulara gayri hukuki şekilde engel olunmaya çalışıldı. Mülkün temeli olan adalet, Yahudi lobisinin gizli görüşmeleriyle engellenmeye çalışıldı. Bağımsız Türkiye mahkemeleri taraflı tutumu ile insanların hak ve hukuk arayışlarına engel üstüne engel koydu.
Dünya için, dünyadaki canlılar için, hususiyetle biz
Mavi Marmara saldırısından sonra apartheid İsrail güçleri Türkiye'ye onlarca söz verdi. Gazze'de devam eden karadan ve denizden ambargonun kaldırılması, Kudüs'te bulunan Müslüman nüfusun taciz, taciz edilmesinin durdurulması, İslam'ın en önemli kutsal mekanlarından biri olan Mescid-i Aksa'daki saldırıların önlenmesi ve Filistinlilerin seyahat, din özgürlüğü tanınması gibi yerine getirilmeyen onlarca söz verildi. Kıymetli basın mensupları ve değerli dinleyiciler, Mavi Marmara gemisi iki bin on yılında başladığı yolculuğa hala devam etmektedir. Dünyanın farklı ülkelerinden bir araya gelen farklı dillere sahip yedi yüz kadar yolcu bundan on iki yıl önce Gazze'ye insani yardım ulaştırmak için yola çıkmıştır. Mavi Marmara ile beraber sekiz gemiden oluşan özgürlük filosu neredeyse her gün insan hakları ihlallerinin yaşandığı Filistin coğrafyasını tekrardan dünyanın gündemine taşımayı başarmıştır. Bugün geldiğimiz süreçte İsrail işgal güçleri Filistin'in her bölgesinde uyguladığı yıkım ve göç politikası ile bölgede daha fazla problem üretmekte ve kendi ırkından başka bir millete yaşam hakkı tanımamaktadır. İyi bir insanın olması gerektiği, iyi bir insan olmanın verdiği özelliklerden biri de mazlumdan yana olan tavrımız dün olduğu gibi bugün de devam etmektedir. Buradan şunu tekrar belirtmek istiyoruz. Mavi Marmara yoluna devam etmektedir. Kutlu Sefer rotasını hiçbir zaman değiştirmemiştir. Kandan ve gözyaşından beslenen İsrail güçleriyle yakınlaşmayı kabul etmiyor ve şunu tekrardan haykırıyoruz. Filistin özgür olana dek, Mescid-i Aksa'daki işgal durdurulana dek seferimize devam edeceğiz ve mazlum coğrafyalar için her zaman ilk günkü samimiyetle yola çıkmaya hazırız.
Değerli kardeşlerim, Sözlerimi fazla uzatmak istemiyorum. Çok söylenecek söz var. Şu anda dünya çapında İsrail'le yakınlaşmalar, bütün bu olaylar ve şu anda İsrail'de Mescid-i Aksa, Kudüs'te Mescid-i Aksa'da İsrail bayrak yürüyüşü adında Mescid-i Aksa'yı adeta işgal ediyor, Müslümanların sinir uçlarına dokunmaya çalışıyor. Ne yazık ki üzülerek ifade edeyim, artık Müslümanlar refleks vermiyor. Sinir uçları harekete geçmiyor. Yani bizim ırzımıza, namusumuza, şerefimize, onurumuza dokunuyorlar. Ve hala İslam ülkeleri de şu anda İsrail'le iletişim kurmaya çalışıyorlar. Şu anda Dışişleri Bakanımız iki gün önce İsrail'deydi. İsrail dediğimiz yer Kudüs. Kudüs. Çünkü Batı Kudüs'te İsrail'in bütün yönetimleri Kudüs'e taşındı. Bakanlıkları, başbakanlıkları, Dışişleri Bakanlıkları. Onlarla irtibat için Kudüs'e, İsrail'le ziyarete gitti. Orada tabii ki Mescid-i Aksa'da ziyaret edildi. Türkiye'den geldiği için bir takım misafirperverlikleri de gösterildi. Ama orada bulunan Filistinli kardeşlerimiz, gençlerimiz Dışişleri Bakanlığı Bakanımıza şöyle hitabede bulundu. Sayın Dışişleri Bakanımız, biz sizi İsrail'le normalleşme süreci için buraya beklemiyoruz. Siz Fatih'in torunlarısınız. Biz sizi Türk askeriyle buraya bekliyoruz mesajını verdiler. Çünkü İsrail zalimdir, İsrail haindir, İsrail güçten başka türlü anlamayacak dünya çapında ayrı bir güruhtur.
Hepiniz hoş geldiniz. Elbette Mavi Marmara yoluna devam ediyor. on iki yıl önce çıkmıştı. Bu sefer devam ediyor. Biliyorsunuz Mavi Marmara'da on tane şehit verdik ve on tane şehidin kanları Gazze'nin sahillerine ulaştı. elli altı tane gazimizin kanları Gazze'nin şehitlerine ulaştı, sahillerine ulaştı. Bu şerefli Türkiye halkı, bu şerefli Ankara halkı, bu şerefli Türkiye'nin şehirleri kanlarını Kudüs için, Gazze için akıttılar. Yine akıtırız, yine akıtmaya devam ederiz. Hiçbir çekincemiz yok. Hiçbir normalleşmeniz, hiçbir anlaşmanız bizi ilgilendirmiyor. Biz alnımızda, zihnimizde, kalbimizde, ilmi çalışmalarımızda, gencimizde, yaşlımızda, kadınımızda, çocuğumuzda hep Kudüs'ü taşıyoruz.
Ve Kudüs'ün özgürleştirileceğini hayal ediyoruz. Kudüs'e dua ediyoruz. Kudüs'ü doğan çocuklarımıza öğretiyoruz. Siz zannediyor musunuz? Bu gençler artık bunlarla ilgilenmiyor diyor zannediyorsunuz. Hayır, Türkiye topraklarının şerefli gençleri Kudüs'ü alınlarında ve kalplerinde taşıyorlar. Allah'ın izniyle oranın özgürleştiğini göreceğiz. Allahu Teala Kur'an-ı Kerim'de şöyle buyuruyor. Bakara suresinde biz sana Furkan'ı verdik. Ya Rabbi biz Furkan'ı verdik, arkadaşlarını verdik. Bu Kudüs'ün özgürlüğünü bize nasip etmez misin? Ya Rabbi bunların hatırına bize bunları göstermez misin? Ya Rabbi biz de Furkan'ı verdik. Furkan'ı ve arkadaşlarını verdik. Ya Rabbi buranın özgürlüğünü şu nesillere nasip et. Hepinize teşekkür ediyorum. Bu programımıza katılan basın mensuplarına, Ankara Sivil Toplum Platformu üyelerine, İnsan ve Medeniyet Hareketi yöneticilerine ve Peygamber Sevdalıları Platformu'na teşekkür ediyorum. Allah razı olsun. Mavi Marmara yoluna devam ediyor. Kudüs özgürleşene kadar. İnanın Kudüs özgürleştikten sonra da devam edecek. Dünyanın tüm halklarını, tüm mazlum ve mağdur insanlarını özgürleştirene kadar. Hepiniz Allah'a emanet olun. Biz sana Furkan'ı verdik ya Rabbi. Sen de bize Gazze'yi ver.
Kudüs ümmetin kapanmayan yarası. Filistin Müslümanların dinmeyen acısı. Terörist İsrail buna rağmen tüm dünyanın gözüne bakarak her türlü zulmü işlemekte. Daha dün bayrak yürüyüşü adı altında terörist çeteler Mescid-i Aksa'yı kirlettiler ayaklarıyla. Fakat dünkü görüntülerde şöyle bir şey vardı. seksen yaşlarındaki bir annemiz beli ikiye böl- bükülmüş. Elindeki bastonla tam teçhizatlı çetelere karşı Allahu Ekber nidalarıyla karşılarında direniş gösteriyordu. Kıymetli kardeşlerim, yese gerek yok. Ümitsizliğe hiç gerek yok. Mavi Marmara bunun en önemli örneklerinden bir tanesidir. on tane şehidimiz vardı. Bir tanesi Ankara'dan Uğur Süleyman Söylemez'di. Gençlerimizin iftiharı, örneği Furkan Doğan'dı. Haliyle bu örneklikler olduğu sürece bu direniş bitmeyecektir. Müslümanlar direnişlerini ölene kadar devam ettirecektir. Sanmayın ki buradaki bir avuç insan. Hayır. seksen dört milyon insan Filistin'i yüreklerinde taşımaktadır ve bu böyle devam edecektir. Terörist Siyonist çete bunu böylece bilsin ve unutmasın.
Şehit Fahri Yıldız. Burada. Şehit Çetin Topçuoğlu. Burada. Şehit Cengiz Akgün. Burada. Şehit Cengiz Songür. Burada. Şehit Ali Haydar Bengi. Burada. Şehit İbrahim Bilgen. Burada. Şehit Necdet Yıldırım. Burada. Şehit Cevdet Kılıçlar. Burada. Şehit Uğur Süleyman Söylemez. Burada. Şehit Furkan Doğan. Burada. Şehit Furkan Doğan. Burada. Şehit Furkan Doğan. Burada. Tekbir. Allahu Ekber. Tekbir. Allahu Ekber.